Selamünaleyküm arkadaşlar. Devre analizinde yine bir tane R L devremiz var. R L devresi çözeceğiz. T zamanlı olarak çözeceğiz arkadaşlar. Burada istenen bizden arkadaşlar nedir derseniz V L T, I L T'yi istiyor arkadaşlar bizden. Bunları bulacağız. I L T'miz de burası. Şimdi arkadaşlar yine bunu bulurken nasıl yapacağız? Birinci durum ve ikinci durum devrelerini çizeceğiz arkadaşlar. Birinci durum ve ikinci durum devrelerini çizdikten sonra basamak basamak kolaylıkla gideceğiz arkadaşlar. Yine daha önceden hazırladığımız e, devre şemalarını direktmen kopyala yapıştır yaparak ben alıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, burada ilk durum ilk durumda anahtarımız açık arkadaşlar. Bakın şöyle bakacak olursanız. İlk durumda açık, sonrasında ikinci durumdayken kapalı oluyor. İlk durumda açık olduğu için şu, şu kısmı tamamıyla yok sayabiliyoruz. O yüzden bu kısmı çizmedim. Bu ilk durum şemamız arkadaşlar. Birinci durum şemamız. Şemamız. Şimdi biz burada ne yapacağız arkadaşlar? I L, I L sıfır eksi anını bulacağız arkadaşlar. I L sıfır eksi anını bulacağız. Bize burada ama akım kaynağı vermiş. Gerilim kaynağı vermemiş. Akım kaynağını verdiği için arkadaşlar bizim de bulmak istediğimiz kol burası olduğu için I L'miz bir tek yapmamız gereken direktmen akım kaynağı üzerinden hesabımızı yapacağız. Bu da formülümüz vardı arkadaşlar. Şuna I bir dersek, buraya da I iki dersek şöyle. Şuradan da I akımı geliyor arkadaşlar. Bizim I bir e, eşittir I çarpı e, istenmeyen kollar toplamı on beş ohm bölü istenen artı istenmeyen kolların dirençlerinin toplamı arkadaşlar. on beş artı dokuz olarak biz bu e, devrenin akımını bulabiliyorduk arkadaşlar. Şimdi aynı şeyi I L için de yapacağız. E, seksen amperlik bir sabitimiz vardı. seksen amperi aldık. I akımımız. Sonrasında arkadaşlar istenmeyen kol burası arkadaşlar. on iki artı üç diyoruz. Bir de hepsi paralel de olsa arkadaşlar seri gibi topluyoruz. on iki artı üç artı dokuz. Bu da eşittir arkadaşlar.
seksen çarpı on beş, on beş yirmi dört. Direktmen sekiz deriz, üçe böleriz. üçe böldüm beş, sekiz, on. Cevap da elli amper arkadaşlar. Burası I L birimiz, I L'miz, I L sonsuz eksimiz elli amper olarak bulduk arkadaşlar. Şimdi ikinci durum şemasını çizeceğiz arkadaşlar. İkinci durum şemasını da hemen ben kopyala yapıştır tekrar yapayım. İkinci durumu da arkadaşlar yine e, şemasını hazırladık. İkinci durumda ise arkadaşlar şöyle bir durum vardı. Anahtar kapalı olması durumu. Anahtarı kapattığımız takdirde arkadaşlar aşağıdaki gördüğünüz gibi oluyor. Ancak e, yine bobin kısa devre oluyor. Yukarıda bobin yine kısa devre yapmıştık. İlk durum ve ikinci durumda bobinler kısa devre, kondansatörler açık devre olarak alıyorduk. Şimdi bobini kısa devre yaptıktan sonra arkadaşlar burada da I L sonsuz olarak bulmamız gerekiyor. I L sonsuz değerini bulacağız. Bunu da bulurken arkadaşlar yine aynı şekilde. Fakat şimdi burada e, benim de işaretlediğim A değeri arkadaşlar, şurada bir nokta var. Şurada bir nokta var. Şurası nokta. Şimdi noktalar aslında hiçbir eleman olmadığı için aynı olarak kabul ediyoruz. Ben noktalara B, B dedim arkadaşlar. Burada ise A tek başına, her kolda bir eleman olduğu için A tek başına. Yine C'de de C noktası burasını diyebilirsiniz. Şurayı aldık. Bir de burayı aldık arkadaşlar. Aralarda eleman olmadığı için yine C, C, C olarak aldık. Burasını biz değiştirdik. Ben dokuz yaptım. Burası dokuzdu. Bunu buraya taşıdım arkadaşlar. B, B oldu. Şurası A kısmı arkadaşlar. Şu kısmımızın yine bizim B kısmı. Buralar C kısmı. Az önce nasıldı arkadaşlar? A on ikiye bağlı, dörde bağlı, dokuza bağlı. A on ikiye bağlı, dokuza bağlı, dörde bağlı. Tamamdır. B ise arkadaşlar bir yandan dörde bağlı, on ikiye bağlı, üçe bağlı. dörde, on ikiye, üçe bağlı. Bir de yine aynı şekilde B buradan da akım kaynağına bağlıydı arkadaşlar. Yani devremizin ufak bir şekilde değiştirmiş hali. Buradan da arkadaşlar net bir şekilde görülüyor yine. Buradan iki tane burada bir paralelimiz var. Sonra buradan tek bir tane e, direncimiz kalacak. Bu direnç ise şurası e, tek bir kol. Burası tek bir kolda paralel olacak. Ancak bize şuradaki akım lazım olduğu için yine aynı formülden giderek e, iki ayrı eş değeri bulmamıza gerek kalmadan, şu iki direnci toplayıp eş değeri bulmaya gerek kalmadan direktmen akımı bulacağız. Buradan da I L sonsuz diyorum arkadaşlar. E, seksen çarpı İstenmeyen kol üç ohmluk arkadaşlar. Sonrasında bir kere şurada paralel olduğu için dört çarpı on iki, dört artı on iki artı dokuz ohm arkadaşlar. Cevap da bu verecektir. Ee, burada da bir de arkadaşlar dokuz artı üç diyoruz. üç de diğer kolu yine bütün hepsiydi çünkü. Artı üçü de koyduk. Burası bizim üç oluyor arkadaşlar. kırk sekiz bölü on altıdan ee, üç çıkıyor. üç, üç artı altı, beş daha. Burası on beş, üç bölü on beş. on beş çarpı seksen. Şunu da hemen sadeleştirelim. beş. beş ile de bunu sadeleştirdiğim zaman on altı amperlik bir değer çıkar arkadaşlar. on altı amper. on altı amperi de yazdık. Şimdi ne yapacağız? Şimdi aşağıya indirmeyeyim. Direkt ben e, şuraya taşıyayım tekrardan. I L, I L sıfır eksiği bulduk arkadaşlar. I L sonsuzu da bulduk. Bundan sonra arkadaşlar zaman sabitini bulacağız. Zaman sabitini de arkadaşlar bulmak için şu devremizde arkadaşlar bobinleri aynen işliyorduk normalde. E, kondansatörleri işliyorduk. Burada ikinci durum alıyorduk. Yani ikinci durumu da alırken aşağıdaki e, şuraya alıyoruz. Bunda ise şeyleri açık duruma getirtiyorduk arkadaşlar. Akım kaynakları açık duruma getiriyorduk. Ee, böyle de yapınca arkadaşlar bizim elimize ne geçiyor? Evet arkadaşlar, az önceki şekilde bir ufak hatam vardı. Ee, onu değiştirdim. Şurada bir de üç ohmluk. Şimdi burası açık olunca sadece e, şu kısmı kalıyor. Bu kısım kaldığı için de üç ohm da içerisinde oluyor. Yani benim e, aklımda kısa devre diye kalıp o şekilde yapmışım. Şimdi akım kaynağı olduğu için açık devre yaptık. Burası açık devre olunca arkadaşlar böyle kaldı. Ee, üç ohmluk direnci de ekledikten sonra yapacağımız şey arkadaşlar T'yu bulmak dedik. T'nun formülü arkadaşlar burada bobin olduğu için L bölü R eşti. L'miz arkadaşlar beş ohm. beş Henry. beş Henry. Ee, bunu gerilim kaynağı olarak düşünün. Ona göre denklemi çözün. Bu sefer arkadaşlar ne oluyor? Burada bir iki tane yine paralelimiz var. dört çarpı on iki. dört artı on iki. Sonra arkadaşlar dokuz artı üç diyeceğiz. Aslında bu kadar arkadaşlar. Bunu da yapmaya kalkarsak burası üçtü. Artı dokuz artı üç. Burası da on iki, on beş.
bir bölü üç çıkar arkadaşlar T'muz. Bunu da yaptıktan sonra hemen yan taraftan yine devam ediyorum. Ee, I L sıfır artı formülümüzü yazıyoruz arkadaşlar. E üzeri eksi bir eksi T bölü T vardı arkadaşlar. Artı I L sonsuzdu. Şimdi bizim I L sonsuzumuz on altı. I L sıfır eksimiz de elli. Şimdi biz ee, yine T yerin T eşittir sıfır için diyoruz arkadaşlar. A'yı bulmak için. T eşittir sıfır için A değeri kaçtır diyeceğiz. Burada da arkadaşlar sıfır artı aynı şekilde sıfır eksi eşitti. Şurada yukarıda. Şu kısım aynı şekilde sıfır L sıfır eksi eşittir I L sıfır artı. Bu da eşittir elli amper. elli amperi de yazalım buraya arkadaşlar. Eşittir A. T sıfır olursa arkadaşlar sıfır bölü T'dan yine sıfır çıkıyor. Buradan da arkadaşlar E üzeri sıfır eşittir bire tekabül ediyor. Bunu da yazacak olursak nerede bizim A üzeri A çarpı bir artı I L sonsuzumuz da arkadaşlar on altı idi. Onu da direkt yazıyoruz. Şöyle. Bunu da yaptıktan sonra A eşittir diyoruz arkadaşlar. Eksi otuz dört. A değerimiz eksi otuz dört bizim arkadaşlar. Bunu da yine yerine yerleştirelim. Bu sefer direktmen e, istenen cevabı bulalım. I L T diyoruz. Şöyle tekrardan sileyim. I L sıfır artı eşittir. A neydi? Eksi otuz dört çarpı E üzeri T'muz arkadaşlar bir bölü üçtü. Ee, eksi T bölü T'ydu. Bu da arkadaşlar eksi T bölü bir bölü üç yapar. Bunu da ters çevirip yazarsak üç T yapar arkadaşlar. Eksi üç T bizim T'muz çarpı T'ye tekabül ediyor. Ee, artı yine on altı öyle sonsuz değerimiz arkadaşlar. Şimdi I L sıfır artımız bu. Ancak bize bir de V L sıfır artı istiyor. V L sıfır artı bu da eşittir arkadaşlar. L çarpı D I L T bölü D T idi arkadaşlar. Buradan da L'miz beş Henry çarpı şu türev e, formülünü arkadaşlar biraz ezbere olacak ama direktmen türevini almaya kalktığımız takdirde şuranın yukarıdaki sabit sayı aşağı iniyor. Eksi üç sonra çarpı A'nın kendisi eksi otuz dört öndeki çarpan olarak yazıyoruz. Çarpı E değeri arkadaşlar. Eksi üçte on altıyı almıyoruz burada. Bizim de istenen değerimiz bu oluyor arkadaşlar. I L T ve V L sıfır artıyı I L sıfır artı ve V L sıfır artıyı bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Örneğimiz bu kadardı arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sıradaki örnek için bizi takip etmeyi sürdürün arkadaşlar.